Kıymetli gençler merhaba. İlk sorumuz noktasal K bir K iki ışık kaynakları saydam olmayan engel ve perde şekildeki gibi aynı eksen üzerine konuluyor. Buna göre K bir ışık kaynağını ok yönde bir miktar hareket ettirilirse perde oluşan tam ve yarı gölge alanı ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar noktasal ışık kaynağımızdan engelin alt ve üst noktalarına birer ışın gönderiyoruz. Tabi her bir kaynağın oluşturduğu gölgeleri ayrı ayrı çiziyoruz. Bakın burada bu kaynağımız buraya ışık gönderemiyor. Çünkü önünde mat bir engel var. O zaman burayı tarıyorum. Sonra diğer kaynağımıza baktığımızda diğer kaynağımızda aynı uzaklıkta olduğu için aynı büyüklükte şöyle bu bölgeyi aydınlatamıyor. İkisinin ortak aydınlatamadığı orta bölge tam gölge, dışta kalan bölgelerde yarı gölgeler olmuş oldu. Şimdi bizden ne istiyor? K bir kaynağını ok yönünde hareket ettirdiğimizde tam ve yarı gölgenin nasıl değiştiği sorulmuş. Hemen arkadaşlar hareket ettirelim. K bir kaynağını şöyle biraz daha uzağa götüreyim ki daha net olsun şekil. Bakın burada üst sınırda herhangi bir değişme olmuyor. Ama alt sınır bakın şöyle yaptığımızda şöyle çok e, uzak bir noktaya düştü buna göre. Yani ne yapacağız? Gölgenin alanını artıracağız. Ama ta baştan itibaren artıracağız arkadaşlar. Yani şuradan başlayıp şöyle artırıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Şurada da yine bir tam gölge alanlarında artış gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın ne oldu o zaman? Tam gölgenin alanı ve yarı gölgenin alanına baktığımızda tam ve yarı gölgenin alanlarında ikisinde de artış gerçekleşecek. Bakın tam gölgedeki artış bu. Sonra bunun tabii haliyle arkadaşlar bakın şurası diğeriyle ortak bölge ya, şöyle şu bölge şöyle çizersem şurası tam gölge olmuş oldu. Maviye pembe ekledik. Sonra diğer bölgede yarı gölge. Zaten yarı gölgenin arttığını çok rahat bir şekilde anlıyoruz. İşte şu küçük farklardan dolayı da e, tam gölgede artış gerçekleşecek. Tam gölge ve yarı gölge artar şeklinde cevap C seçeneği doğru olacak deriz. Karanlık bir ortamda özdeş K L yarım küre şeklindeki saydam olmayan engeller noktasal ışık kaynağı ve perde aynı eksen üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada özdeş K L yarım kürelerinden bahsedilmiş. O halde K engeline gönderdiğimde bakın yakında olduğundan dolayı oluşturduğu gölgenin alanı biraz büyük olacak arkadaşlar. Şöyle büyük bir yarım daire şeklinde alan çiziyorum. Tabi bu alan tam gölge şeklinde bir alan olacak. Çünkü tek bir noktasal ışık kaynağımız var.
Ee, ve buradan da ışık buraya düşmediği için tam gölge elde edeceğiz. Yine diğer engelimiz uzakta olduğu için haliyle onun da oluşturduğu gölgenin alanı küçük olacak. Yine burası da tam gölge oluşmuş olacak. Yani mantar şeklinde tam gölgeler elde ettik. Ondan dolayı cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Karanlık bir ortamda beyaz perde önünde noktasal ışık kaynağı ile aydınlatılan el ile perde oluşan gölge şekli şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir ışık kaynağı ele yaklaştırılırsa gölge alanı artar. Arkadaşlar ışık kaynağımızı burada düşünelim. Engelimiz bu. Kaynağı engele yaklaştıkça perdedeki gölgenin alanı artar. Doğru. El perdeye yaklaştırılırsa gölge alanı azalır. Evet, engelimiz yani elimiz perdeye doğru yaklaştığında gölgenin alanında küçülme meydana gelecek. Bu da doğru. Gölgenin oluşumu ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Evet arkadaşlar, ışık doğrusal yolla yayıldığı için zaten gölgenin şekli işte elimizin şekline benzer, yani kesitine benzer bir şekilde oluşmuş oluyor. Ondan dolayı da bu da ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösteren bir olaydır. Onun için cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Eşit bölmeli düzlemde K bir K iki noktasal ışık kaynağı ve saydam olmayan küpler perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerindeki K, L, M, N, P noktalarından hangileri her iki ışık kaynağından ışık alır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada birkaç farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi direkt kaynaklardan ışık gönderiyoruz. K, L, M, N, P noktalarını aydınlatıyor mu ona bakıyoruz. Diğer türlü de E, gölgeleri çiziyoruz. Gölgeler yani küplerin kapattığı bölgeleri çiziyoruz. O bölgeler ışık almaz diyoruz. Her bir kaynak için de ayrı ayrı bunları değerlendiriyoruz. Şimdi o zaman çok fazla e, çizgiler çizdiği için biraz karışıyor. Onun için ben şunu tercih ediyorum. Bakın K bir kaynağından ışık gönderdiğimizde K noktasına geliyor mu? Geliyor. Buradan gönderdiğimizde bakın üçe iki doğrultuyoruz. Bakın burası üç, burası iki olduğu için üçe iki doğrultuda yine buraya üçe iki doğrultuda devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada küçük bir ayrıntı var. Aslında şu çizginin dahili olmaması lazım. Normalde buradan gönderdiğimde bu küpe bu çizgi dahilse K noktasını ışıtamaz arkadaşlar. E, ondan dolayı da bunun dahili olmadığını, sadece mavi bölge olduğunu düşünün. E, yani şu koyu çizginin çizilmediğini düşünün. Mavi olan kısma ışık e, gö- gönderemiyoruz. Tabii şu köşeye gönderdiğimiz için buraya ışık gelmiş oluyor. Yani hem K birden hem de K ikiden ışık almış bu. Şimdi geçelim diğerine, L noktasına. L noktasına buradan ışık gelmiyor arkadaşlar. Buradan baktığımızda üçe bir doğrultuda devam edersem bakın şöyle üçe bir köşeye gönderelim. üçe bir doğrultuda hop buraya yine bu köşe çizgisinin dahil olmadığını düşünürsek L noktasına geldiğini düşüneceğim. O zaman sadece K iki ışık kaynağından ışık aldım.
Şimdi gelelim e, diğerine. Diğeri de arkadaşlar M noktası. M noktasına üçe bir doğrultuda gönderirsem şöyle üçe bir doğrultuda devam ettiğimde bakın şu köşeye gelmiş oluyor üçe bir. Devam edersek M noktasına ışık gönderemedi. Gönderemedi arkadaşlar. O zaman K iki zaten o da gönderemedi. Hiçbir tane ışık gelmedi. Yine buraya baktığımızda arkadaşlar bakın ikiye bir doğrultuda şöyle devam edersek ikiye bir, bu ikiye bir gelmiyor buraya. Onun için N noktasını bir kere görmez önündeki engelden dolayı. K o zaman N'yi de önündeki P'den e, cisimden dolayı P'yi, P'yi de aydınlatamıyor. Aydınlatamıyor. Onun için arkadaşlar şimdi bunu sadece K iki aydınlattı. Bunu e, K iki aydınlattı. Bunu ise M noktasını K bir ve K iki ikisi de aydınlatamadı. Yani ikisinin aydınlattığı e, K bir ve K ikinin aydınlattığı K noktası kaldı arkadaşlar. Onun için cevabımız A seçeneği olmalı. Tekrar ediyorum. Şu çizginin oradaki cisme dahil olmadığını düşünürsek bunu söyleriz. Noktasal S ışık kaynağı ortası delik engel ve saydam olmayan küresel engel şekil birdeki gibi konulduğunda perdede şekil ikideki gibi gölge meydana geliyor. Buna göre yukarıdakilerden hangileri ok yönünde hareket ettirilirse perde üzerinde oluşan aydınlık bölge alanı artar. Simit şeklinde, halka şeklinde, yüzük şeklinde bir aydınlık bölge görüyoruz. Şimdi arkadaşlar engelimizin şu açıklığından buralardan ışık gönderebiliyoruz. Hemen onu çizelim. Sonra yine burada küresel bir engel var arkadaşlar. Onu da uç noktalarına çizdiğimde buraya ışık ışınları düşmez. Burası tam gölge. Dışta kalan bölgeye aradan ışık ışınları gelmiş oluyor. Dışarısı da karanlık olduğu için şuralara da ışık gelmediğinden dolayı, çünkü engel yeterince şöyle alanı kaplamış bakın. Şimdi burada yüzük şeklinde bir gölge gördük. Şimdi S ışık kaynağını ok yönünde hareket ettirelim. Bakın şekiller karışmasın diye ışık kaynağını ok yönünde hareket ettirirsem. Şimdi kaynağı biraz daha bu tarafa çekiyoruz. Çektiğimizde arkadaşlar bütün ışıkların bakın şimdi şöyle büyüdü. Yani dış bölge büyüdü. Şöyle yaparsak yani aydınlatacağı kısım yukarı doğru genişledi. Sonra haliyle engelimizin uç noktasına gönderdiğimizde ışınları biraz önce gönderdiğimize göre biraz daha yakından gönderirsek ne olacak arkadaşlar? Daha böyle geniş bir şekilde aldığımızda ortası da büyümüş oldu. E sonuç itibariyle arkadaşlar hem ortası yani tam gölge kısmı orta bölge genişliyor hem de dışarı genişliyor ama aradaki kesit de genişliyor. Yani o zaman ne oluyor? Aydınlık bölgenin alanı artmış oluyor arkadaşlar. Aydınlık bölgenin alanı artar. bire okey dedik. Şimdi şekiller karışacağı için geri alarak arkadaşlar çizeceğim. Hı, geri alıyorum.
Şimdi bire okey dedik. iki. Küresel engel. Küresel engeli ok yönde hareket ettirirsek bu sefer arkadaşlar engel uzaklaştırırsa bakın şu ışık kaynağımızın hareketinden gelen bölgenin alanı değişmiyor. Yani şurası sabit kalıyor dıştaki bölge. E, engelimiz sağa doğru çekildiği için şuraya doğru yaklaştırıldığı için orta bölgenin alanı azalmış oluyor. Yani ne oldu arkadaşlar? Dış sınır değişmedi. Dış sınır değişmedi. İçteki tam gölgenin alanı azalınca ışıklı bölgenin alanı artmış oldu. iki de olur arkadaşlar. O zaman yine şekil karışmasın diye geri dönüyorum. iki de olur. üç. Perde. Perdeyi şimdi ok yönünde çekersek, daha uzağa götürürsek buradaki çizgileri devam ettirdiğimizde arkadaşlar hem orta karanlık olan tam gölge kısmı hem arkadaşlar arada kalan kısım, yani oluşan şekil şöyle çizelim arkadaşlar. Hepsi büyümüş olacak. Perde üzerinde bütün kısımlar büyümüş olacak. Yani ışıklı bölgenin alanı da büyüyecek. Orta tam gölgenin alanı da büyüyecek. Yani şu anki şeklin biraz daha büyük halini düşünün. O zaman bu da gerçekleşiyor. Demek ki hepsi burada e, gölgenin alanı, aydınlık bölgenin alanı artıracak etkenlerdir. Cevap bundan dolayı E seçeneğidir. Noktasal ışık kaynağı yarım ve çeyrek küresel engeller perde önünde şekil bir, şekil iki, şekil üçteki gibi konulduğunda perde üzerindeki gölge alanları sırasıyla A bir, A iki, A üç oluyor. Kürelerin yarıçapları eşit olduğuna göre A bir, A iki, A üç arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada bir yarım küresel bir cisim koymuş fakat bunu zaten arka tarafını görmüyor veya arka tarafında herhangi bir ışık kapatması sağlanmıyor. Yani burada biz Ta, e, tam küresel yüzeyde olduğu gibi bir gölge elde etmiş olacağız. Thales'ten yararlanacağız. D'nin iki D'ye oranı R'nin iki R'ye oranı olacak. Yani burada yarım daire değil tam daire şeklinde bir gölge elde etmiş olacağız. Tabii gölgemizin yarıçapı iki R ve alan bire baktığımızda pi çarpı R'nin karesi dairenin alanı veriyor. Pi çarpı iki R'nin karesi dört R kare. dört pi R karelik bir alan var arkadaşlar. İkincisine baktığımızda cismin pozisyonundan dolayı şöyle üst tarafta yarım daire şeklinde bir gölge elde edilecek ve yine Thales'ten birin iki oranından R'nin R'nin arkadaşlar iki R oranı çıkacak. Yani o zaman yarım daire şeklinde bir gölge alanı var. bir bölü iki tane pi r kare yazıyorum. Pi çarpı R'miz de iki R yarıçaplı olacağı için o zaman buradan da karşımıza iki pi r kare çıktı. Geçelim şimdi üçüncüsüne, yani A üçe. Bu da arkadaşlar çeyrek e, küresel yüzeyi vermiş fakat bunun Diğer kısmı, diğer yarım olan kısmı yukarıdakine benzer kısmında zaten ışık düşmüyor buradaki gibi. Onun için de burada yine yarım daire şeklinde bir gölge alanı elde edeceğiz. Yine Thales'imiz, benzerliğimiz aynı. birin iki oranı olduğu için A üç alanımızda yukarıdakinin aynısı çıktı. Yani iki pi r kare şeklinde oldu. O halde A birimiz en büyük, A iki ile A üç alanlarımız da eşit olmuş oldu. bir büyük, iki üç eşit, yani cevap D seçeneği doğrudur. Noktasal iki ışık kaynağı ve saydam olmayan engel ile oluşturulan şekil birdeki sistemde perde üzerinde şekil ikideki gölge oluşuyor. Buna göre perdede şekil üçteki gibi gölge oluşması için kaynaklar, engel ve perdeden hangileri ok yönde bir miktar hareket ettirilebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi başlangıçta bir gölgenin alanını çizelim. Gölgenin alanını şöyle kaynağımızdan engelimizin uç noktalarına şöyle ikişer tane ışık çiziyoruz. Hop aşağıda bunun oluşturduğu gölgeyi şöyle çizdim. Şimdi ikincisine geçiyorum arkadaşlar. İkincisi de bu şekilde bu bölgeyi kapattığı için burada bir gölge elde etmiş oluyoruz. İkisinin ortak aydınlatamadığı bölge var mı? Var. Orta bölge, tam gölge. Dışta kalan bölgelerde yarı gölgelerimiz olmuş oluyor. O halde arkadaşlar şimdi ben buradaki gölgelerin birbirlerinden ayrılmasını istiyorum. Ne yaparsam gölgeler birbirlerinden ayrılır şeklinde sorulmuş. Şimdi ilk olarak kaynaklardan başlayalım. Kaynakları sağa doğru çektiğimizde arkadaşlar bakın. Şimdi bu ışık aşağı doğru yönelmiş. O halde bunu ben sağa doğru çekersem, ütopik düşünün, biraz çok çekin arkadaşlar. Bunu da çok çektim şöyle. Ne oluyor? Bu sefer kaynaklarımız buradan ışıkları gönderirken bakın ikinci ışıklarımızı şöyle diğer renklerle çizelim. Şimdi buradan gönderdiğimizde şöyle aşağı doğru gitti. Burası da aşağı doğru gitti. Şöyle K birin aydınlatamadığı bölge burası oldu bakın. K iki de buradan gönderdiğimizde K iki de burayı aydınlatamadı. Ne oldu? İki tane gölgeyi bu şekilde birbirlerinden ayrık gördük mü? Gördük. O halde demek ki kaynaklar oldu arkadaşlar. Tamam, kaynaklar cepte. Şimdi geri dönüyorum. Kaynaklar cepte, kaynaklar oldu. Şimdi ikinci olarak ne yapalım? İkinci olarak perdeyi uzaklaştıralım. Kaynaklar oldu. Şimdi perdeye baktığımızda arkadaşlar perdeyi uzağa götürelim şöyle. Biraz daha ütopik düşünürseniz, çok uzağa götürürseniz daha iyi olur. Şimdi engelimizin uç noktalarına şöyle ışınları çiziyorum. Daha aşağı indi. Şurada bir bölge ne yaptı? Aydınlatamadı gölge. Diğerini de yine uç noktalarından çizdiğimizde bakın ne oldu arkadaşlar? Gölgenin Birbirlerinden ayrık hale geldiğini gördük. Yani o zaman ne oluyor? Gölgeler birbirlerine ayrılıyor ve burada da yine perdeyi sağa doğru hareket ettirdiğimizde bu gerçekleşti. Kaynaklar ve perde oldu arkadaşlar. Kaynaklar ve perde oldu. Zaten D seçeneğine şu an ulaştık. Diğerinin olup olmadığına bakalım. Hemen geri alıyorum. Kaynaklar ve perde oldu. Şimdi geri giderek e, bir de engelimizi hareket ettirelim arkadaşlar. Hı, tamam. Engelimizi bu sefer sağa doğru çekiyoruz. Engelimizi sağa doğru çektiğimizde tabii haliyle boyutunu büyütmeden şöyle sağa doğru çekelim. Çektiğimizde bakın bu sefer gönderdiğimiz ışık eskiye göre daha yukarı çıktı. Değil mi? Daha yukarıda. E, diğer tarafa da gönderdik. Bakın biraz daha iç içe girmeye başlayacak gibi gözüküyor. Yine diğerine baktığımızda şöyle alt tarafa gönderdim. Bunu da üst tarafa gönderdiğimizde bakın şöyle bir gölge elde ettik. Yani iç içe daha girmiş, daha da küçük gölgeler elde etmiş olduk. Daha da küçük gölgeler elde etmiş olduk. Yani o zaman arkadaşlar üçüncüsü olmaz. Ne demiştik? Kaynaklar oldu dedik. Kaynaklar, bir de perdeler aynı şekilde. Perde daha doğrusu hareketliğinin ok yönünde oluşuyor. Yani kaynaklar ya da perde şeklinde cevap D seçeneği olmalı. Karanlık bir ortamda küresel bir ışık kaynağı ve saydam olmayan küresel engel perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre engelin perdede oluşturduğu gölge aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kaynağımız küresel bir ışık kaynağıysa küresel ışık kaynağının alt ve üst noktalarından engelimizin alt ve üst noktalarına ikişer tane ışın gönderiyoruz. Bakın gönderelim arkadaşlar. Alt kısma gönderdim. Şöyle kesikli çizgilerle göstereyim. Diğeri de bakın alt taraftan gönderdiğimde yukarı doğru biraz daha yakın olmasından dolayı, daha doğrusu yukarı doğru gönderdiğimiz için yukarı doğru genişledi arkadaşlar. Şimdi buradan da aynı şekilde yapacağım. Üst tarafa gönderiyorum. Şöyle gönderdim. Şu şekilde. Diğer alt tarafa da gönderdiğimde bakın buradan gönderiyorum. Ne oldu? Burası biraz aşağısı dar, yukarısı geniş oldu. Yani buraya bir gölge çizdiğimizde bakın şöyle çizmiş olalım. Bu gölgemiz orta bölge, kaynağın hiçbir noktasından ışık ışınları almıyor. Tam gölge. Diğer gölgemizi çizdiğimizde ise şöyle yaparsam üst tarafa doğru daha geniş olduğu için şöyle e, tam gölge orta aşağıda, yarı gölge ise e, dışarıda kalacak bir gölge elde etmiş olduk. O halde şekil olarak tam gölgenin aşağıya yakın olması gerekiyor. Onun için D seçeneği bunu sağlayan bir seçenek. Cevap D'dir diyeceğiz.
Karanlık bir ortamda küresel bir ışık kaynağı ile gözlemci arasında şekil birdeki gibi saydam olmayan küre şeklindeki cisim konuluyor. Gözlemci ışık kaynağına baktığında kaynağı şekil ikideki gibi görüyor. Buna göre gözlemci kaynağa hangi noktalardan bakmıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir her bir noktadan e, çizelim baktığımızda nasıl gözüküyormuş. Şimdi K'dan baktığımızda engelimizin uç noktalarına ışınlar çizdiğimizde bakın şu bölgeyi aydınlatamıyor. Burayı şöyle kapattım. O zaman ışıklı bölgeye baktığımızda kapattığı bölgenin belli bir kısmı dışarıda kalacak şekliyle şöyle bir gölge e, güneşi görmüş oldu. Yani şu şekilde çizersem arkadaşlar e, alt tarafı da şu şekilde kapatmış. Yani biz ışıklı kaynağı şu şekilde görürüz. Işık kaynağını şu şekilde görürüz. Isırılmış elma gibi görürüz. Alt tarafı ısırılmış elma gibi. Şimdi L noktasından gönderelim arkadaşlar. L noktasından gözümüz bakmaya çalışsın. L noktası tam ortada bir nokta olduğu için haliyle buradan bakan göz tam da ışıklı cismin orta kısmını e, engel sayesinde göremez. E, burada yüzük şeklinde, halka şeklinde görür diyoruz. Bakın ortasını buradaki engelimiz kapatmış. Şu şekilde bir ışıklı cisim görmüş oldum. Yine M noktasına baktığımızda M noktasından e, yine farklı bir renk çizelim şöyle. M noktasından baktığımızda bu çizgiyi şöyle altına gönderdik. Tam ışıklı kaynağımızın en altına denk geldi. Hop, üst tarafa gönderdiğimizde bakın kapattığı bölgenin tamamı ışıklı cisim üzerinde kalacak ve altına temas edecek şekilde bir görüntü elde ettik. Işık kaynağımız o zaman şu şekilde gözükmüş olacak arkadaşlar. Ve bu da gördüğünüz gibi buradaki bir nolu şekil olmuş oldu. M'den baktığımızda bu şekilde görüyoruz. O halde bir M olmalıymış arkadaşlar. bir M. Şimdi geçelim iki, diğerine. Diğerine baktığımızda da N noktasından bu sefer tam tersi üst tarafta şu şekilde üst tarafta ışıklı cisim içerisinde tamamı kalacak şekliyle böyle bir e, kapalı bir bölge görüyoruz. Yani ışık kaynağını arkadaşlar kapatan bölgenin tamamı ışıklı cisim üzerinde üst sınıra değecek şekliyle böyle bir görüntü görmüş olduk. Yani bu da N'den baktığımızda. Son olarak arkadaşlar bir de P'den bakalım. P'den baktığımızda da onu siyahla çizeceğim. Şöyle engelimizin uç noktalarına ışınları gönderiyoruz. Şu bölge kapattığı bölgenin belli bir kısmı dışarıda kalacak şekliyle. Yani o zaman arkadaşlar yine ısırılmış elma gibi, apple gibi diyoruz biz buna. Şöyle üst tarafında burayı göremeyiz. Diğer bölge ışıklı bölge olarak P'de gözükür. Demek ki bu da P'ymiş arkadaşlar. İkinci görüntüyü de P olarak bulmuş olduk. O halde cevap B seçeneği burada doğrudur diyeceğiz.